Üçgende basit bir özelliğimiz var. O da nedir? Roket diye anlatır bunu öğretmenler. Bu alfa, bu beta, burası da teta ise buna da x dersek x alfa artı beta artı teta eşittir. O zaman ne olacak? 160 eşittir 20 artı 20 artı alfa. Buradan da alfanın değeri ne gelir? 120 derece gelir. Evet, bir düzgün çokgen verilmiş. Bu düzgün çokgenin kenarlarının birinde bir kare oluşturulmuş. Birinde de herhalde eşkenar üçgen. Evet, eşkenar üçgen diyor. Şimdi burada şu açıların hepsi birbirine eşittir. Eşkenar olduğuna göre burası 60, burası nedir? 90. Toplamlar 360 yapacağına göre 90, 60, 150, 48 daha 198 yaptı değil mi? 360'tan 198'i çıkartıyorum. Bu çıkarma işlemini yaptığımızda 162 elde ediyoruz. 162 iç açı oluyor. Dış açımız o zaman dış açı ne olacak? 18 mi olacak? Dış açı 18. O zaman 360'ı 18'e böldüğümüzde 20 çıkar. O zaman 20 gendir bu şekilde. Düzgün beşgende bir köşeden karşısındaki kenarın ortasına gittiğimizde açı 108 olduğu için 54 54 olarak bölünür. Bizden istenen K noktası, daha doğrusu ne noktasıydı? F noktası şurada bir yerde olacağı için buradaki açı kaç dereceymiş? 55. Yani 54'ün diğer tarafına geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla kestiği nokta K ile E arasında olması gerekir. C köşeleri aynı olan iki tane altıgen çizilmiş. Altıgenlerden birinin kenarı 16, diğerinin kenarı 5. Burada şimdi K noktasından itibaren şurayı birleştirecek olursak şuradaki açılar 60'ar derece olacağı için burada bir eşkenar üçgen oluşur. 5, 5. O zaman burası da 5 olacak. O halde şuraya tamamı 11 olduğu için kaç kalıyor? 6. Bunun dışında şu kenarda kaç olur? 5. O zaman burada şöyle bir açımız oluştu. Bu açı kaç derecedir?
120.
120 derecedir. Şimdi burada aynı şekil üzerinden gidelim. Şurada ya da şuraya tekrar çizeyim oradaki üçgeni.
Takibi kolay olması için. Şurayı çizdiğimiz zaman şuradaki açı kaç dereceymiş?
120.
120 derece. Buraya 6 kalmıştı. Burası 6 idi. O zaman burası kaç? X zaten bunu soruyor bize.
Hı hı.
Ayrıca şu kenarın da kaç olduğunu biliyorum.
10.
10. Burada şimdi bir dik üçgen oluşturursak şöyle uzatıp hani 11. sınıfta kosinüs teorem öğreneceksiniz. Oradan daha kolay yöntemi var.
Çıkar. Hı hı.
Fakat şu an biz dik üçgenlerden gidiyoruz. Şurada kaç? 60 derece.
5.
90'ın karşısı 5 ise 60'ın karşısı
5 kök 3.
60'ın karşısı 5 kök 3 olur. 30'un karşısı da kaç olur?
5.
5. O zaman artık burası kaç?
11.
11. Karesi kaç olur?
1.
121. Artı bir de bunun karesi. O da ne yapacak?
75.
75. Artı topladığımız zaman 196.
196.
196 da 14'ün karesi.
14.
O zaman x eşittir 14. Birer kenarları ortak olan bir kare ve altıgen var. Bizden istediği tanjant alfa. Tanjant alfa bir dik üçgende karşının komşuya oranıdır. O zaman şurada A'dan B bunu devam ettirdiğinizde burada D noktasına gelir ve buradaki açı 90 derece olur. Çünkü şuradaki açılar ne? 30'a 30. Buradaki açı da nedir? 120. Evet. Burada oran sorduğu için kenarlara istediğimiz uzunluğu verebiliriz. Buraya 1 dersek o zaman altıgenin de kenarları ne olacak? 1. Burası 1 olursa, burası 1 olursa ne demiştik? 30, 30, 120 üçgeninde A'ya A olacak. Burası da A kök 3 olacak. O halde karşı yani BD kenarı da ne olur? Kök 3. Evet, tanjant karşı bölü komşudur. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. O halde alfanın karşısındaki kenar 1 artı kök 3 oluyor. Komşusu da 1. Dolayısıyla cevap 1 artı kök 3'tür. Verilen altıgenler eş olduğuna göre demek ki şu da eşittir. Ayrıca şunu devam ettirdiğimizde B noktasına gelir. Burada bir eşkenar üçgen olur. BNK eşkenar üçgen. O halde şurayı birleştirelim. A ile C en kolay birleştirecek yer şurası. Bunu birleştirdik. Buradan A noktasından nereye gidiyorum? O noktasına gidiyorum. Aynı şekilde şunlar da birbirine eşit olacağı için bunun devamı da nereye gelecek? Şuraya gelecek.
Evet, şu kenarların hepsi 60'lardan dolayı eşit oluyor. Evet, BK'ya 2 demiş. O zaman bu da 2'dir. Burası da 2'dir. Şuradaki açı 120 derece olduğu için 2 kök 3. Ayrıca şuradaki açı da 120 derece olduğu için 2, 2. Burası da ne yapacak? 2 kök 3 yapacak. Evet. Burada yazacağım başka kim var? Şurası var. Şu kenar. Burası 2. Bu da 2 olduğuna göre bu da ne yapacak? 2 kök 3 yapacak. Bunun dışında şurası 2 birimdir. Burası da şu 2 birimse burası 4 birimdir. Bu altıgenin özelliği. Şöyle bir basit bir altıgen çizersek, şunları şöyle çapraz çizdiğimizde uçurtma gibi, şununla şu şu eşit olduğuna göre burası A ise bu da A'dır, bu da A'dır. Dolayısıyla 2A'dır. Evet, elde ettiğimiz üçgen böyle bir üçgen. Bir kenar 2 kök 3, bir kenarı 4 kök 3, diğer kenarda kaç? 6. Zaten şurası da ne yapar? 90 derece yapar. Alanını soruyor bize. O zaman 2 kök 3 ile 6'nın çarpımının yarısı bize alanı verecek. Alan o zaman 6. Burada 3 tane çokgen var. Üçgen, kare ve beşgen. Şimdi beşgende açılar kaç derecedir? Seni bekliyorum.
Ha, 108.
108 derecedir. Burası kaç olacak o zaman? 60 eşkenar olduğu için burası da 90. O zaman bunları topladığımız zaman 168, 90 daha 258. O zaman 258 kimden çıkartıyorum? 360'tan çıkartıyorum. Kaç oldu? 60 olsa 102 oldu. Yani şuradaki açı kaçmış? 102. Evet, burada şu kenarlar hep birbirine eşit olacağı için burada yeni bir ne oluştu?
İkizkenar.
İkizkenar üçgen oluştu. Geriye ne kaldı? 180'e 78. O da 78'in yarısı da 39 yapar. Bir altıgeni köşesinden kesmiş ve yukarıya doğru kaldırmış. Yeni bir şekil oluşturmuş. Burası 3. Şuradaki mesafeye ne demiş? 9. Şimdi neyi biliyoruz? Şuradaki açının 90. Buradaki açının da kaç olduğunu biliyoruz? 30 olduğunu biliyoruz. Evet, ne kadar kaldırdığını söylüyor mu?
Evet, oluşan bu şekilde DK'ya A dersek o zaman şurası A artı 3 oldu. Burası da nedir? O zaman A artı 3'tür. Büyük ihtimalle özel üçgendir. A 9 A artı 3. Normalde Pisagor'dan A'nın karesi artı 6A artı 9 eşittir. A kare artı 81. A kareler gider. 6A eşittir 72. O zaman A eşittir 12 mi oluyor? A eşittir 12. Bizden altıgenin çevresini istemiş. O zaman şurada karışmasın diye şuraya tekrar çiziyorum. A'yı 12 bulduk. O zaman 3 ekleyince demek ki burası 15 olacak. Şimdi kenara x dersek o zaman x kök 3 kaça eşit olacak? 15'e. Buradan x'in değeri 15 bölü kök 3. 15 kök 3 bölü 3'ten ne gelecek? 5 kök 3 gelecek. Altıgen olduğuna göre 6 çarpı 5 kök 3, bu da 30 kök 3 yapar. Rümeysa A noktasından doğrusal olarak 45 adım yürüdükten sonra 40 derece dönerek ne yapıyor? Doğrusal olarak 45 adım daha yürüyor. Aynı işlemi ne yapıyor? Sürekli tekrar ediyor. Yani şurası A noktası olsa gittik şöyle. Ne yapıyoruz? 40 derece saat yönünde dönüyor. Şimdi 40 derece saat yönü, saat yönü ne taraf? Aşağı doğru. Bu tarafa doğru 40 derece dönüyor. Yani şuradaki açı kaç derece oluyor? 40 derece. O zaman iç tarafta ne olur? 140. Sonra buraya gelince tekrar aynı şeyi yapıyor. Şuradaki açı kaç derece olacak? 40 derece. Burası 140 derece olacak. O zaman bu işlemi bitirdiğinde sürekli 40 derece 40 derece döndüğünde 360 bölü 40 yani bir dokuzgen oluşacak. 9 kenarlı düzgün bir çokgen oluşacak. O zaman her bir adımı 60 santimetre, her biri 45, 45 çarpı 60 ve ne diyeceğiz? 99 tane olacağına göre bu kadar santimetrelik bir yol yürümüş olur. ABCDE bir beşgen. Beşgende bütün köşegenler birbirlerine eşitti. O zaman AC köşegeni ile AD köşegeni de nedir birbirine?
Eşittir.
Eşittir. Dolayısıyla burası 6. Burası kaç derece oluyordu? 36. Kaç oldu burası? 90. O zaman 6, 8, 10 üçgeni.
8 tane yamukla ne yapıyoruz? Bir altıgen oluşturuyoruz. Bunların 2 tanesini nerede kullanıyoruz? Ortada kullanıyoruz. Şimdi bunların hepsi düzgün olduğuna göre şuradaki açılar ya da şuradaki açılar nedir? Hep aynı olacak zaten. Altıgen olduğuna göre 120. Şuradaki açı 120. Buradaki açı 120 ise şu açılar da birbirine eşit olduğuna göre bunlar da nedir? 120 derecedir. O zaman şuradaki şeklimize bakalım. Koyu olduğu için güzel çıkmıyor. Şuraya tekrar çiziyorum. Buradaki açımız 120. O zaman buradaki açı 60 ve bunlar birbirine paralel. Bize verilen ne? Tahta blokların 8 tanesiyle alanı 24 kök 3 olan altıgen. Şimdi altıgenin alanını hesaplarken ne yapıyorduk? Kenarına A dersek A kare kök 3 bölü 4 oluşan 6 eşkenar üçgenden birisiydi. Bunu 6 ile çarpınca neyi verecek bana? Evet, bu da 24 kök 3'e eşit olacağına göre kök 3'ler ne yapacak? Birbirini götürecek. 72 ile 24 ile pardon şunlar var, sadeleştirmeyi unuttum. 3, 2. Bununla bu sadeleşti 8. 8 kere 2 16. Demek ki A kaç olması gerekiyormuş? 4 olması gerekiyor. Bizden istenen yamukların çevresi. Şu an benim bulduğum kimdir? Uzun kenarı buldum. 4. Şimdi diğer kenarları şöyle bulacağız. Buradan aşağı dikinersek şu şekilde dikindiğimizde burası 30 derece. Yalnız burada dikkat edelim, tamamı 4. 30'un karşısına A desem 90'ın karşısı 2A olacak. O zaman şurası da yine aynı şekilde A'ya 2A olacak. Evet. O zaman şurası 2'dir. Şunlar da nedir? 1, 1'dir. Buradan çevreyi buluruz.